Herkese selamlar arkadaşlar. Bu arada video geçmeden önce bizi izleyenlerin %102'si abone değilmiş. Abone olursanız ve video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman hadi videoya geçelim. Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar Fortnite'da sadece balta ile birinci olmaya çalışacağız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir seri başlıyorum, challenge serisi. Siz yorumlara bir tane challenge yazacaksınız arkadaşlar, Fortnite ile ilgili işte Fortnite'da şunu yap bunu yap gibisinden. Ben de challenge olarak arkadaşlar onu yapmaya çalışacağım videolarda. Bu şekilde yani bir seri başlıyorum. Yorumlarda Fortnite ile ilgili challenge'lar yazabilirsiniz. Bu videodaki challenge'ımız arkadaşlar şu olacak. Zaten videonun da başına söylediğim gibi arkadaşlar, Fortnite'da sadece balta ile birinci olmaya çalışacağız. Yapı kullanmak serbest arkadaşlar ama herhangi bir silah alamıyoruz. Sadece baltamız oluyor, bir de yapılarımız oluyor arkadaşlar. Ya bu şekilde aslında. Hemen şöyle bir yere atlamak istiyorum bu arada. Herkes atlı bir yere atlamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hedefimiz birinci olmak. İlk 5'e gelirsek tabii ki bir başarıdır. Çünkü sadece baltayla çok zor zaten. Kimseye rushlayamayacağım için. Ben şöyle atlayacağım. Herhangi bir yere yapı kasıp pusacağım arkadaşlar. Ya bu şekilde gidecek yüksek ihtimal maç. Ya elimden geldiği kadar safe oynayacağım. Zaten kimseye de rushlayamayacağım için yapı, ama yapı serbest arkadaşlar. Çünkü yapı olmasa bu sefer birisi rushladığı zaman kendimi savunamayacağım. Zaten silah falan da lootlanamayacağım için mecburen bu şekilde yapacağım. Hani yapı falan biraz kasmayı deneyeceğim arkadaşlar. Evet, kimse de atlamadı inşallah. Biri atladı galiba. Evet, biri atladı, tamam. Ben yavaştan şöyle kaçayım. Biri atladı çünkü şu an. Mecburen böyle safe oynayacağım arkadaşlar. Çünkü herhangi bir silah lootlanamıyoruz. Ondan hani mecburen böyle aynen. Herhalde bu motoru ben devamlı olarak kullanacağım. Biraz şöyle yapı kasalım. Motor da ne güzelmiş ha. İnşallah kimse bize rushlamaz var ya. <laughs> Tamam, bu yapıdan bayağı kasmışız tuğladan. Neredeyiz biz şu an? Tamam. Burası gayet iyidir bu arada. Ya yüksek ihtimal pusup pusup böyle alana doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Kimsenin bana rushlamaması için. Şöyle ben şunu da kastım mı yeter. Metal hiç kasamadık ama olsun. Birazcık şöyle. Evet. Biraz şöyle. Biraz şey yapalım. Yapalım biraz da. Biraz bekleyeceğim böyle. Kişi azalmasını, sonra başlarım zaten direkt şeye. Safe'e doğru ilerlemeye. Bu şekilde biraz bekleyeceğim. Herhalde kimse düşünmez benim bu <laughs> şekilde burada duracağım. Bakalım ya. Çok da hareket etmek istemiyorum. Hani çok da açıkta durmak istemiyorum. O yüzden bir yapı yaptım hızlıca. Bakalım, bekleyelim şöyle biraz. Biri geldi. Biri geldi. Git git. Gelme, videodayım, git. Challenge yapıyorum, git. Ha gitti ha. Oğlum adam beni duydu mu, gitti. <laughs> Tabi işin esprisi ama adam bu arada benim olmadığımı düşündü ve gitti, evet. Zaten çok da hareket etmeyeyim de. Dediğim gibi yorumlarda yazarsanız hani şu challenge yap, şu challenge yap falan filan diye Fortnite'da. Zaten o challenge'ları da videoda yapmaya çalışırım zaten. Bütün yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Hani biri geldi. Biri geldi.
Biri geldi, git. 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 Aha. Bunlar kim biliyor musun? Yüksek ihtimal alandan şey olanlar. Alandan kaçanlar. Aha. Oğlum adam önümden geçti. Fark etmedi beni. Çok korktum lan fark edecek diye. <laughs> Tamam, fark etmedi, fark etmedi. Bu gelen iki kişi yüksek ihtimal şuradan geldiler. Safe'e doğru giderliyorlar muhtemelen şu an. Biraz beklerim. Biraz daha beklerim. Bu arada arkadaşlar 500 abone olmamıza az kaldı. Video like atarsanız bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Yani mutlaka bir yere geçip kurulmam lazım şurada bir yerde. Şöyle yavaş yavaş hadi çıkalım. Artık çıkalım, evet. Evet. Hadi bakalım. Yavaş yavaş gideceğim safe'e doğru. Bakalım. <laughs> İnşallah kimse beni fark etmez ya. İşin garibi kimse de benim elimde şu an tek hani silah lootlanmadım da bilmiyor. Belki hani şey diyebilirler ya, dur ya oyunun sonuna kalalım. Ben biraz safe oynayayım, rushlamayayım sana diyebilir ama evet, şurada bir fight var bu arada. Ya oğlum inşallah var ya bana bunlar benimle fightlamaz bunlar ya. Çünkü hiçbir şey yok bu arada üstünde. Hani yani sadece yapılarla da bir şey yapamam. Evet şu anda evet, evet şu soldaki sağdakini aldı bu arada. Ben yavaş yavaş şuradan gideyim. Ha benim motorum nerede? Arkada kaldı bu arada benim motor ya. Ya onu almayı unuttuk, neyse. Tamam neyse böyle gidelim o zaman. Şimdi ben şuraya yavaş yavaş. Evet fark ettiler, tamam. Yok ben buraya kurulamam. Fark ettiler. Fark ettiler. Ben burası olmaz. Tamam. Tamam burası iyi, burası iyi, burası iyi. Buraya kurulacağım. Tamam. Burası iyidir, tamam. Tamam, tam iyi yere bu arada kuruldum şu an. Şu normalde şuraya falan kurulacaktım ama burası saçma çünkü alan zaten daralıyor. Tamam güzel, bir 2-3 dakika daha burada durabiliriz eğer kimse bize rushlamazsa arkadaşlar. Şu an 20 kişi kaldı bu arada. Artık hani bakalım ya, birinci olursak süper ama zor gibi gözüküyor şu an. Çünkü adamlar falan hani rushlayacaktır yüksek ihtimal. Ben son 5 kala falan alanı daralacağı için bana illaki rushlayan olacaktır. O yüzden muhtemelen bu maç ben ilk 5'e ya da ilk 10'a gireceğimizi düşünüyorum. Tabii ki dikkatli bir şekilde oynarsam. 16 kişi kaldı. Alan da birazdan daralır bu arada. Daraldığı zaman yeni alanı gördüğüm zaman o alana doğru gideceğim. Evet 12 kişi kaldı şu an. Evet mantık bu şekilde arkadaşlar. Hani sadece baltanız varsa hani illa diyorsanız ben sadece baltayla birinci olmaya çalışacağım. O zaman bu şekilde safe oynamanız gerekiyor. Yani bir yerde böyle safe'e doğru gidip bir yerde beklemeniz gerekiyor. Yapı kurup. Yani öbür türlü adamlar size rushlayacağı için, hiçbir şekilde silahınız olmayacağı için, silah lootlanmayacağınız için mecburen yapı kurup safe'te beklemeniz gerekiyor. Öyle sona kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım biz kaçıncı olacağız, çok merak ediyorum. Evet tam şu anda alanın dibindeyim. Alan bana geliyor şu an yavaş yavaş. Tabi birazdan safe verir, ondan sonra 1,5-2 dakika sonra alan bana doğru gelecek. Ona göre şu an. Evet 9 kişi kaldı bu arada. 9 kişi kaldı.
Pardon, 8 kişi kaldı. Ya bensiz 7 kişi. Benle beraber 8 kişi kaldı. Hadi ya. Son 8'e kaldık şu an. Şu an çok riskli bu arada. Alan da daraldı. Herkes muhtemelen şu birkaç kişi buradadır. Beni görmemeleri lazım. O yüzden evet şimdi bir son 10 saniye kadar çıkacağım. Çünkü biri bana rushlarsa hiçbir şey yapamam. Çünkü üstümde hiçbir şey yok şu an. Tek yapı var. Dikkatli dikkatli çıkmam gerekiyor şu an. Evet, şu an 8 kişi kaldı. Yani yavaş yavaş çıkalım. Hadi bismillah. İnşallah kimse bana rushlamaz. Hadi 8 kişi kaldı hadi. Herkes alana doğru gideceği için şu an karşılaşma ihtimalim çok yüksek biriyle. Şöyle şuraya çıkmayacağım. Çünkü çok kabak gibi ortada kalıyorum. Şöyle yavaş yavaş şuradan geçeceğim. Zaten alanı yakaladım, hemen bir yere kurulacağım. Hadi 8 kişi kaldı son. Şöyle yap, tamam. Şu an evet kuruldum. Oğlum alan nereye verdi ya? Oo, boşuna mı kuruldum ben ya? Neyse tamam. Kurulmuşken bari bekleyeyim. Bu arada 6 kişi kaldı arkadaşlar. Bensiz 5 kişi kaldı. Evet bu arada sona kaldık bu arada. Aynen. Bu alan tam dibime vermiş ya. <laughs> Şu alan tam şurada ama gaz da geliyor. Alan geliyor bu arada. Evet yavaş yavaş benim çıkmam lazım artık. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. İlk 5'e girelim ya. Tamam hop hemen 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 hemen. Hemen hemen kurulacağım şuraya hemen. 6 kişi kaldı şu an. Hadi. Son 3'e kalalım ya. Hadi. 6 kişi kaldı şu an. İnşallah şu an kimse bize rushlamaz. Alan çünkü çok daraldı. Hani şöyle düşünün, şurada 6 kişi var. Birbirimize rastlama olasılığımız çok yüksek. Zaten şu an ilk 5'i garantiledik. Şöyle ben yavaş yavaş çıkmak istiyorum ama. Evet bu arada bir fightlar dönüyor. Evet son 4 kişi kaldı. Tamam. Şu anda ilk 4'ü garantiledik. Şöyle yavaş yavaş şuradan çıkacağım. Alanda geliyor. Tamam şu an tamam. Evet şu an bir fight var. İnşallah bana rastlamaz o fight. Şöyle. Oğlum sadece baltayla son 4'e kaldım ya. <laughs> Neyse ya. Tam bu arada challenge'ı artık... Evet bu arada fight var galiba burada. Challenge aslında gerçekleştirmiş olduk bence ya. Sona kaldık çünkü bayağı. 4 kişi kaldı yani. Evet bir fight vardı ama inşallah kimse yoktur burada. Şuraya direkt kurulacağım bu arada. Direkt buraya şöyle kurulacağım. Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Rushlama bana, rushlama, tamam. Hadi son 3'e kalmak istiyorum, hayır. Rushlama. Adam beni gördü ya. Kesin o adam oradaydı ya. Neyse. Belki adam şey diyebilir. Dur rushlamayayım sona kalayım, o da diyebilir. Dur adam bizi fark etti şu an. Neyse zaten şu anda son 4'ü garantiledik. Hadi bakalım.
Son 4 kişi içerisindeyiz şu an. Alan çünkü çok daraldı. Çok normal bu arada fight'ta şu an. Hani şu an bir fight gerçekleşecek o kesin. Alanın çok alakasız bir yere verdi bu arada. Şu anda bir fight olacak o belli şu an. Ama inşallah o fight hani birisi inşallah benden şu an fightlamaz. Hani evet, adam geliyor. Gel lan, gel lan. Gel lan. Oğlum gelsene. Baltam var benim. Baltam var benim. Baltam var benim. Hayır hayır hayır, adama bayağı vurdum bu arada. Dördüncü oldum. <laughs> Adamın 5 seviye <laughs> fedai taarruz tüfeği varmış ya. Oo. Dördüncü olduk ya. Ama bu arada bayağı iyi ya. Bayağı iyi ya. Bu arada challenge neredeyse gerçekleştirdik artık. Hedefimiz birinci olmakta olsun. Dördüncü olduk arkadaşlar. İlk 5'e girdik en azından şu anda. Sadece baltayla ilk 5'e girmek zaten mükemmel bir şey. Çok zor bir şey aynı zamanda tabii ki. Hani zaten çünkü sadece baltayla oynadığımız için hiçbir şekilde rushlayamıyoruz kimseye. Hani kimsenin de bize fightlamaması gerekiyor tabii ki. Şu anda evet bu arkadaş yüksek ihtimal biriyle fightlayacak şu an alanda çok daraldığı için. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoda bir tane challenge yaptık arkadaşlar. Sadece baltayla birinci olmaya çalıştık ve dördüncü olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada challenge'larda yazabilirsiniz. Fortnite ile ilgili challenge'lar yazmak isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.